Ahir zamanda Hz. İsa aleyhisselam ve Hz. Mehdi aleyhisselamın karşısındaki negatif güç Deccal. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahir zamanı anlatan pek çok hadisinde Deccal'in kıyametin en önemli alametlerinden biri olduğu bildirilir. Hadislerde ayrıca Deccal'in karmaşa ve huzursuzluğun yaygınlaşmasına neden olan, insanları ahlaksızlığa ve kötülüğe iten, kitleleri inkara ve isyana yönlendiren terörün ve şiddetin kaynağı olacağına dair pek çok işaret yer alır. Tüm bu işaretlerin gösterdiğine göre Deccal kıyametten önceki son dönemde yani ahir zamanda ortaya çıkıp insanları din ahlakından uzaklaştıracak, yeryüzünde büyük kargaşa ve zulme neden olacaktır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Deccal'in fitnesinin büyüklüğüne dikkat çekerek tüm Müslümanları bu tehlikeye karşı uyarmıştır. Allah'ın Hz. Adem Aleyhisselam'ı yaratmış olduğu günden bu yana Deccal'in fitnesinden daha büyük bir fitne olmamıştır. Peygamberimizin hadislerinde Deccal'in ortaya çıkacağı tarihe yönelik de bazı bilgiler yer alır. Peygamberimiz bir hadisinde Deccal'in 100 yılın başında çıkacağını bildirmiştir. Dünya kurulduğundan beri her yüzün başında önemli bir olay olmuştur. Bir yüzün başlarında da Deccal çıkar ve Meryem oğlu İsa aleyhisselam nüzul ederek yeryüzüne inerek onu yok eder. Peygamberimiz bir başka hadisinde ise şöyle buyurur. Bu ümmetin ömrü 1000 seneyi geçecek fakat 1500 seneyi aşmayacaktır. Peygamberimiz ümmetin ömrünün 1500 seneyi geçmeyeceğini bildirdiğine göre bu büyük olayların meydana gelişinin 2000'li yıllara işaret ediyor olması muhtemeldir. Doğrusunu Allah bilir. Büyük İslam alimi Bediüzzaman Said Nursi, Hicri 1327'de Şam'daki Emevi Camii'nde verdiği ünlü hutbesinde 1371'den sonraki İslam aleminin geleceğine yönelik izahlar yaparken Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın büyük fikri mücadelesinin 2000'li yıllarda gerçekleşeceğine dikkat çekmiştir. Evet, şimdi olmasa da 30-40 sene sonra fen ve hakiki marifet, hüner, sanat, ilim ve fenlerle öğrenilen bilgi ve medeniyetin mehasini, iyi ve faydalı yönlerini o üç kuvveti tam teçhiz edip, o üç kuvvetle donatıp, cihazatını verip, gerekli ihtiyacını karşılayıp, o dokuz manileri mağlup edip, o dokuz engelleri yenip dağıtmak için taharriri hakikat meyelanını, gerçekleri araştırma eğilimi ve insaf ve muhabbeti insaniyeyi, insan sevgisini o dokuz düşman taifesinin cephesine göndermiş, İnşallah yarım asır sonra onları darmadağın edecek. Deccal'in en önemli özelliği insanları din ahlakından uzaklaştırmak için faaliyet göstermesi, tüm dünyaya Kur'an ahlakını hakim kılmakla görevli olan Hz. İsa ve Hz. Mehdi Aleyhisselam'a karşı batıla dayalı bir mücadele vermesi olacaktır.
Dolayısıyla Bediüzzaman'ın bu açıklaması Hz. İsa ve Hz. Mehdi Aleyhisselam'a karşı mücadele verecek olan Deccal'in de Hz. Mehdi Aleyhisselam ile aynı tarihlerde yani 2000'li yıllarda faaliyet halinde olacağını ortaya koyar. Doğrusunu Allah bilir. Hadislerin işaretlerine göre Deccal'in Hz. İsa ve Hz. Mehdi Aleyhisselam'a karşı yürüteceği bu büyük faaliyet çok yönlü olacak, Deccal amacına ulaşabilmek için çok farklı yöntem ve taktikler kullanacaktır. İnsanları Allah'ı anmaktan, Kur'an'da bildirilen ahlakı yaşamaktan, Hz. İsa Aleyhisselam ve Hz. Mehdi Aleyhisselam'a uymaktan alıkoyabilmek için her yola başvuracaktır.